Arkadaşlar merhaba, bir yeni videodan daha herkese selamlar. Uzun zamandır video atmıyorduk bu aralar. Görüşmeyeli nasılsınız? Videomuza başlamadan önce sizlerden ricam, hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirse sevinirim arkadaşlar. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için önemli arkadaşlar. Sayfamıza destek olmanız bizim için önemli. Hava çok sıcak. Kuşlara bir banyo verelim dedik. yetmiş miyiz? Diğer şöyle kamerayı ben böyle bir sabitleyeyim de. Diğer kuşları da çıkartalım. Hoppala. Nasıl olacak? Şöyle. Olmadı. Şöyle yere mi koyalım telefon? Neyse artık böyle çıkartamadık. Tutalım. Açamadık. Elimizle çıkartalım bari kuşları. Şu yavruların içinde bazen elimle alıp bırakmam gereken yavrular var. Beyaz. Bir gel sen şöyle kızım. Şimdi bu kalkıyor. Beyaz yavru. Bir de şu kirli yavru var bir tane. Nerede kirli? Kümes kirli dolu. Sen, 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 sen gel oğlum, gel, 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 gel. Heh. Öbürleri kalkmaz, kalk çıktıkları zaman. Heh. Aman, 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 aman. Beyaz boncuklulardan. Dumanlı da beyaz boncuklulardan arkadaşlar. Bunlar yeni kavalayacağımız yavrular. Arap, kirli, boz, boz dumanlı. İçeride kuş kalmış mı? Sarı var. Sarı çıkardı sende. Sarı da çıktı. Sarının ya işte yuva kardeşini kaybettik arkadaşlar, portakalı. <coughs> Şey, portakal diyorum pardon. Kiremit perçemli vardı ya. Videolarımızı takip eden arkadaşlarımız bilir. Aman da aşağı düşeceğim. Beyaz boncuklunun annesi gök. Şurayı bir... Gelin oğlum siz hadi. Şunları da bir açalım.
Daha suyla tanışmayan yavrularımız var. Kirli, boz, boz dumanlı. Boz dumanlı girmemiş mi? Yok, girmemiş orada. Boz da orada, kirli de orada. Arap da orada. Videonun başlarında çekim yaparken telefonu sabitlemek için ufak bir şey oldu. Sıkıntı oldu, kusura bakmayın. Boz dumanlı çıkamıyor. Kirli de çıkamıyor. Şunları bir alayım ben. Bir ıslanlar. Onu, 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 onu. Onu. Arkadaşlar, suya domates döküyorum ben. Böyle çok az bir şey. Kuşlara bak, çıkamıyorlar ya. Gene ıslandı. Hava sıcak, hemen kururlar nasıl olsa. Çıkın size. Çık bakalım, çık gel. Size bizim Adanalı'nın Adanalı bozun yavrusunu göstereyim arkadaşlar. Beyaz boncukluyla ikisi. Ne vermiş sizce bunlar? Boz mu beyaz mı? Baba Adanalı boz. Var ya Adana'dan gelen o. Anne de bizim beyaz boncuklardan yavru. Bizim efsane de yavruyu çıkarttı. Yavruya yatıyor bakın. Burada ne var? Ava var. Gel oğlum sen de çıkar, sen de banyo yap hadi gel. Gel şu gök. Gök yavru sen de çıkarsın. Gel kızım. Gel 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 gel. Daha sabah ilk defa çıkarttım dışarıya. Geç geç. Geç kızım geç. Biraz dışarıyı öğrensin. Bunu da kümesten atladığı zaman dövmüşler. Kafası biraz tüyleri olmuşlar. Bakın kafasındaki tüylerde sıkıntı var biraz. Ha, gelir o. Tüylerde bir şey olmaz. Kalıcı bir hasar değil yani. Geç oğlum geç.
Başka içeride ne kaldı? Kirli var. Bunlar yumurtada yatıyorlar. Kirli sen de gel. Kapıyı kapatalım. Girmesinler. Bu arada hala kanalımıza abone olmayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa abone olup videolarımızı beğenirse sevinirim arkadaşlar. üç yüz kırklarda kaldık arkadaşlar. Şöyle bir dört yüze beş yüze doğru bir hareket edelim. Bundan önceki videomuzda bahsetmiştim sizlere. üç tane kaybımız vardı yavrulardan. Kiremit sarı perçemli. Arap'ın yavrusu çakmaklı kirli vardı yeni kaldırdığım. Bir de arkadaştan aldığım bir tane dumanlı yavru vardı. üç tane. Dumanlıyı iki gün sonra bizim yan komşu sağ olsun sabah indirmiş verdi bana. Yani bu sabah değil. iki gün sonra. Gittiğim yani kaybettiğim iki üç gün sonra mı gelmiş. Sabah erken indirmiş o. Erken gidiyor işe. Kuşlar da erken yemliyor. O indirmiş verdi. üç dört gündür kaldırmıyordum. İçeride kümesteydi, çıkartıyordum işte. Bir gün sabah bir kaldırdım. Sabah gene gitti dumanlı. Burayı biliyor nasıl olsa. Geldi gene gelir mi artık bilmiyorum ya. Ben öyle gidecek. iki gün sonra gelecek. Hani oyunun olsa neyse daha yavru kuş. Alışması lazım. Gelir sanırım ya. Bak beyaz boncukların yavrusu boz dumanlı var ya, annesinin altında bak. O da daha girmedi. Suyla tanışmadı. Onun yuva kardeşi boz. Ha, boz girmiş.
Uçurduğumuz yavrular, dumanlı yavruyu uçuruyoruz arkadaşlar. Onun arkasında külsarı var ya, onu uçuruyorum. Yeni uçurduğumuz sarı nerede? Yavru sarı. O da girdi, banyo yaptı. Bakın boz, kaplama bozkirinin arkasında. Onu uçuruyoruz. O da taklayı dönmeye başladı. iki üç. Alttan da uçuracağımız işte boz dumanlıyla boz var. Beyaz boncuklardan. Kirli var. Kızılgök'ün yavrusu. Tek büyüyen yavru şu. Bu arada karşıda bir şeyler oluyor. Güvenlik meselesi. Kuşlara bakıyorsunuz arkadaşlar. Ben de olaya bakıyorum. Neyse, olay büyümedi. <coughs> Size Junior alabarı da göstereyim mi arkadaşlar? Bizim Gökalay'la beyazın yavruları. Bakın ne vermiş, ne vermiş, ne vermiş. Bakın ne vermiş, ne vermiş, ne vermiş. Bakın. Yavrularımızı, alalarımızı görüyor musunuz? Bir maşallah sizlerden ricam.
Boş yumurta çektim. Be- beyaz boncukların babası bozmanın takkalı. Kızıl gökün eşi kirli boş yumurta koydum. Alanın yumurtaları dolu. Beyaz ikisi kendi yavruları. Kendi yumurtaları. Bakın. Yavrular orada. Baba da yumurtaya yatıyor. Dumanlıyla göke de bir boş yumurta koydum. Dumanlıyla da bizim öbür getirdiğim ala var ya arkadaşlar. O eşleşti. Onların yumurtası dolu. Yani burada bir, bir de iki yumurtamız kendi yumurtaları dolu. Diğerlerine boş yumurta koydum. Şuraya da bir tane atmış. Hangisi attıysa. Boş yumurta koymamın sebebi biraz dinlendireceğim arkadaşlar. Çok yumurtluyor. Maşallah. Kuşlarımız tavuk gibi yumurtluyorlar arkadaşlar. Bozala vermiş arkadaşlar. İki tane bozalamız. Bunların kardeşleri beyazla sarı. Beyaz güzel oynadı. Sarı da dolduruyor altını eğer bu yavrularımız da oynarlarsa. Dediğim gibi eğer bu yavrularımız da oynarlarsa güzel. Renkleri de güzel. Severim alayı. Oyunlu ala. Güzel olur değil mi? Girmeyen kuşlar var. Kirli, şu uçurduğumuz yavru kirli var ya. O girmemiş. Sarı girmemiş. Beyaz boncukların annesi girmemiş. Arap'ın yaşı kirli girmemiş bizim prenses. Ufak boz dumanlı yavruyla bir boz yavru, şey, boz dumanlı yavru girmemiş. dört beş tane girmemiş de. <coughs> Ya Rabbi çok şükür geri kalanları girmiş. Şeyi de göstermedim size. Bakın ee, bizim kiremit sağ şey kiremit diyorum. Kaplama bozkirliyle şey sarı var ya, kalem sarı. Onların yavrusu şeydi işte biliyorsunuz, şu dipteki çapar sarıyla kaybettiğimiz <coughs> ya Rabbi çok şükür, bu nedir ya? Kirli kaybettiğimiz kiremit sarı perçemli vardı. Onların yavruları bunlar. Şimdi alttan bir tane daha verdi, büyüyor. O da ne vermiş? Gelin beraber bakalım. Evet. Bir tane portakal vermiş bakın. Portakal sarı. Burada da Arap'la Kirlinin yavrusu. Ya ben onların altına boş yumurta çekmiştim normalde de. Öyle hatırlıyorum boş yumurta çektim diye. Ya da yanlış hatırlıyorum, anla çekmedim mi anlamadım. O kadar yumurta olunca işe insan haliyle karıştırıyor arkadaşlar. Sürekli yumurtluyorlar. Sürekli boş yumurta çekiyoruz. Kuşları dinlendiremiyoruz. Ya da çektim sanıyorum. Çıkmış yumurtası. Bir tane daha yavru vardı altında. O da ölmüş. Attım onu. Bu galiba kendi yavrusu. Koyu olduğuna göre almayı unutmuşum ben sanırım Arapların altından yumurtalarını. Şu anki vaziyet bizde bu arkadaşlar. Eşleri büyük ihtimal değiştireceğim, kirlileri, Arapları. Onlardan aldık. İyi oynayışları, şeyleri, gezmeleri falan, uçmaları falan güzel de çok ağır oluyor ya. Ağır kaldılar yani hayvanlar. Bak, kızıl dişimiz. Bu bana geldiğinde kanadı tutuktu arkadaşlar. Kovalayan bizim akrabamız var. Reşit Şen. Optikçi. Reş, Recep Baba derler. Meşhur kızılları vardır onun. Gökleri kızılları. Ondan geldi dedim. Bu yavruyken bunu kovalıyormuş. Kümese girmiyor diye sopayla şöyle dokundum diyor. Kanadına geldi diyor. O da kanadı tutulmuştu. O zaman da biz dişi arıyorduk biz de. Ondan sağ olsun kırmadı verdi bizi. Ondan uçur hiç vurmadım burada ben. Geldiğinde kanadı tutuktu zaten. Makasa vurdum. Çıktı makastan falan. Şimdi düzeldi. Kanadında biraz ses yok ama sağlığı mağlığı on numara hayvanın. Evet arkadaşlar, tekrar belirtmek istiyorum. Abone olmayan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa abone olur, videolarımızı beğenir, yorum yaparsa sevinirim. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim, arkadaşlarım.